Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülal Karahan. Gündüzdü, birden geceye geçtik. Çünkü videonun girişi çok kötü çıkmış. Ben de tekrarlayayım dedim. Şöyle birazcık size bugünden bahsedeyim. Aslında o günden bahsedeyim diyeyim. Çünkü ben bu videoyu ara tatilde çektim arkadaşlar. Fakat şimdi editleyebildim. Annem hep işe gittiği için onunla fazla vakit geçiremiyorduk. Annem de o gününü kapattı ve bize ayırdı. Aslında bize diyemeyeceğim, bana ayırdı çünkü ablam aramızda yoktu. Ara tatilde çektiğimiz için, ara tatilde gittiğimiz için, ablam da üniversiteye gittiği için ara tatili yoktu. Bu yüzden bize katılamadı ama bir sonrakinde bize de katılacak. Aynı zamanda bugün Kadıköy'e gittik ve gerçekten çok güzeldi. Ve şu an görüntü kalitesi de çok düşük. Çünkü kameramla çekmiyorum, telefonumla çekiyorum. Ve sanırım şu anlık diyeceklerim bu kadardı. Yine belki video aralarında girerim. Çünkü nedense çektiğim hiçbir şeyi beğenmedim. Dediğim gibi tekrar girebilirim aralarda. Şimdilik bu kadardı. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar metrodan indik. Vapura aktarma yapacağız. Arkadaşlar indik biz, Say Cheese diye bir yer var. Biliyorsunuzdur zaten, bu aralar ünlü oldu. Oraya gitmeye karar verdik. 17 dakikaya çıktı. 16 dakika şimdi yürüyeceğiz. Hadi bakalım gidelim.
Şimdi arkadaşlar biz Say Cheese'den de çıktık. Tekrar merhaba. Say Cheese hakkında yine bir şeyler söylemeye geldim. Ben bayıldım. Müthişti arkadaşlar. Zaten makarnayı çok seviyorum. Tadı da müthişti. Normal boyu var, büyük boyu var. Normal boyundan aldım ve bence normal boyu gayet büyüktü. Hatta ben hepsini bitiremedim. Annem devam etti. Annem de bayıldı. Çok güzeldi. Neden sadece Kadıköy'de var? Beni değil. Herkese merhaba. Şimdi size Bubble Tea hakkında konuşmaya geldim. Bubble Tea'yi uzun zamandır denemek istiyordum ama bir daha almam. Çünkü hiç bana göre değil, çok şekerliydi. Sadece o patlatılan şeyleri çok eğlenceli. Sadece onları sevdim. O patlatılan şeyleri de yaban mersinliydi. Annem de sadece o patlatılan şeylerini sevdi. İlk başta patlatılan şeylerin içinde olduğunu bilmiyordu. Patlattın mı diye sorduğumda yo dedi. Sonrasında bir patlattı, onun da hoşuna gitti. Ama sizlere önermiyorum. Ben de büyük ihtimalle bir daha almam ama hani arkadaşlarımla gittim diyelim. Onlar hiç denemediyse hani onlarla birlikte alırım ama annemle ya da tek gittiğimde, yani tek gitmem de annemle falan gittiğimde bir daha almam. Çünkü çok kötü ya. Benim hiç hoşuma gitmedi. Güzel.
Patlatılan şeyleri güzel.
Şimdi arkadaşlar Asuman'a gittik. Asuman'dan ablama tatlı aldık. Tabii ablamı da unutmadık. Ay kıracağım ha ben bunu. Arkadaşlar şimdi ben size demiştim ya annem daha yemek yemedi diye. Annem de acıktığı için neydi? Beyaz Fırın diye bir yer var değil mi? Hani Beyaz Fırın'da.
Evet, orada yiyeceğim.
Oraya gideceğiz. Ama bulamıyoruz. Yani navigasyonu açtık. Yine de gidemiyoruz. Çok yoruldum bu arada. Neyse yürümeye devam. Şimdi arkadaşlar Eminönü'ne gidiyoruz. Oradan boncuk alışverişi yapacağız. Bu arada kahve de aldım. Şu an gayet güzel, yani çok esmiyor. Böyle.
Şimdi arkadaşlar biz boncukları da aldık, çıkıyoruz. Şimdi eve gidiyoruz. Gerçekten çok yorulduk. Çünkü çok kalabalık. Şimdi aktarma yapacağız. Hava da karardı. Şu an kamerada aydınlık gözüküyor ama yorulduk. Saat de bu arada 18 yani 6. Biz 18.30 gibi evde oluruz. Şimdi arkadaşlar ne kadar gözüküyorum bilmiyorum ama tövbe bismillah. İki tane simsiyah köpek <laughs> vardı. Neyse şimdi geldik. Gerçekten çok yorulduk. Ve çok terledim yani bu montla. Şimdi bakın öyle koşuşturuyor, görülmedi ama. Herkese tekrardan merhaba. Biz şimdi eve geldik. Gerçekten çok yorulduk. Ben de oturdum yatağımın üstüne, sizlere Eminönü'nden aldıklarımı göstereceğim. İlk önce şu şekilde inciler aldık. Ondan sonra bu şekilde boncuklar aldık. Bunları arkadaşlar biz Eminönü'nde bir tane boncukçu hanı var. Ben çektim. Umarım ismi gözükmüştür. Çünkü birçok kişi ben bunları gösterdiğim zaman nereden aldın diye soruyorsunuz. Bu arada bunlardan bilerek az az aldım. Çünkü evde de var ve bunlardan böyle çiçek yapacağım için çok fazla gerekmiyordu. Bu şekilde beyaz var. Kırmızı var. Sarı var. Onun dışında çok güzel bir renk var. Bunun adı ne bilmiyorum ama rengi gerçekten çok güzel. Bu şekilde bir yeşil var. Bu turuncumsu gibi, yani kamerada turuncu gibi gözüküyor ama normalde kırmızı ile turuncunun arası bir renk. Çok güzel bir rengi var yine bunun. Ve son olarak da lacivert var. Yine kamerada mavi gibi gözükse de bu da koyu bir lacivert. Ondan sonra şu şekilde iki tane zincir aldım. Bu zincirleri normal takmak için değil, kolye ucu falan geçirmek için, işte kolye yapmak için. Bu şekilde 3 tane yıldız var. Bunlara bayıldım. Çok güzeller. Metal yıldızlar bunlar. Normalde rakam alacaktım. Ama rakam satılmıyordu. Gerçekten <laughs> oradaki her mağazaya baktım neredeyse. Fakat bulamadım. Bu şekilde gülen yüzler aldım. Ve birkaç isim aldım. Bunlar böyle işte burada Berra yazıyor, Ahsen yazıyor, Melek yazıyor ve birkaç tane de ekstra E var. Bunları hediye yapacağım. Bunlardan fazla almadım çünkü evde de vardı. Bu şekilde bir melek figürü aldım. Ve bunlar çok güzeller gerçekten. Bu şekilde kolye uçları aldım. Bunları sizlere tek tek göstereceğim. Şöyle mesela buna ben bayıldım. Çok güzel. Şunun mavilisi de var gördüğünüz gibi. Yine kalp var burada. Şu şekilde bir anahtar ucu mu denir? Ne? Kilit var. Evet, kilit. İki tane kilit aldım bu arada.
Sonrasında şöyle bir balık var. Bu balığı Ahsen adında minik bir tane kız var. Ona hediye yapacağım. O yüzden aldım. Kiraz var burada. Onun dışında şu şekilde kalpli gözler var ve Zülal'in Z'si var. Bunlar çok güzeller. Orada 1001 çeşit var arkadaşlar bu arada. Almak istiyorsanız kesinlikle Eminönü'ne gidin. Zaten başka yerlerde doğru düzgün satılmıyor. Bir de arkadaşlar doğal taş aldım. Onları da göstereyim. <laughs> Bu arada adlarını unuttum. Şu pembe kuvarstı. Ama şuna bakmadım. Ama kamerada var. Yani çekmiştim. Bakarım. Bu şekilde bunları aldım. Gayet eğlenceli bir gündü bence. Videoyu burada kapatıyorum. Bu arada kameradan çekmiyorum. Şu an kameram şurada. Almaya üşendim. Telefondan çekiyorum ve görüntü kalitesi bir tık düşük, düşük olabilir. Yorgunluktan da konuşamıyorum bu arada. Bence çok güzel bir gündü. Anneme de bugün için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bugünü ablamla tekrar tekrarlayacağız. Çünkü tadı damağımda kaldı. Benim sanırım diyeceklerim bu kadardı. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.